Evet arkadaşlar, bugün burada yeni bir buluş icadımızın testini hep beraber izleyeceğiz. Dayımız rendeyi bulmuş. Bize dayımıza güzel bir icattan daha bahsedeceğiz. Şu anda 5 santimlik gizli ışık alanı çıta keseceğiz. Dikkatlice izliyoruz. 1. Evet arkadaşlar, 2. 3. 4. Getir Yasin kamerayı. Arkadaşlar, gördüğümüz gibi milimetrik hata yoktur. Rendeye gerek yoktur. Bu icadı herkese tavsiye ederim. Teşekkürler.